Hepinize selam millet. Bugün sizlerle beraber videonun girişinde öncelikle size bir duyuru yapmak istedik arkadaşlar. yüz elli abonede arkadaşlar bir D L çekilişimiz olacak. Ayrıyetten de arkadaşlar tamı tamına iki yüz abonede de beş D L'lik bir çekilişimiz var. Zaten biliyorsunuz bin abonede de bir D L'lik bir çekiliş vardı. Bunu belki ilerleyen zamanlarda arttırırız ama şu anlık arkadaşlar önümüzde bir altı D L'lik çekiliş var. Yani sadece çekilişe katılmanın kuralları zaten çok basit abi. Kanala abone olacaksınız. Videolarından e, arkadaşlar hızlı bir şekilde erişmek için bildirimleri açacaksınız arkadaşlar. Like atacaksınız. Bir de yorumlar arkadaşlar world name'inizi, bir de arkadaşlar ayrıyetten e, oyuncu adınızı yazacaksınız. Tabii bu world name'iniz değişmi, değişmesin arkadaşlar. Değişirse de düzenleyin. Çünkü biz gidip oraya attığımızda sonradan e, sorun olmasın, başkasına gitmesin ve de hani bunlara dikkat ederek atın arkadaşlar. Discord'umuzu da açıyoruz. Discord'da da katılma tabii ki de katıl şey yapacağız arkadaşlar. Discord'u açtığımızda eğer Discord'da yoksanız beş D L'yi kazanamayacaksınız zaten direkt. E, ama Discord'un linkini şu anlık vermeyeceğim. E, büyük ihtimal Discord'un linkini bir sonraki videoda veririm. Çünkü şu an birkaç şey eksik arkadaşlar. Eksikken verirsek sunucu çok kolay patlar zaten. E, aynen Discord'da açıklayacağız zaten kazananı da bir yandan. Çünkü arkadaşlar yani YouTube'da açıklamak saçma oluyor. Onun için video çekemeyiz. Gereksiz olur. Dediğim gibi bir de şu an beş D L'lik bir çekilişimiz var. Tek olması gereken yüz elli abonede bir D L, iki yüz abone yani elli abone sonrasında da arkadaşlar beş D L. Yani aralarında sadece bir elli abonelik farktan dört D L daha fazla vereceğiz arkadaşlar sizlere. Her videoya artı elli V L'de çekiliş yazıyor şu an. O konuşamadığı için şu anlık sizlere yazıyor. Onun yazdıklarını da okuyun arkadaşlar. Bu videonun e, başlangıcıydı. Burayı atlamamanızı tavsiye ederim. Çünkü çok şey kaçırırsınız. Hadi videoya geçelim. Hepinize selam millet. Ee, baştaki çekilişi izlediğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle. Buraya kadar gördüyseniz zaten görmüşsünüzdür. Bugünkü arkadaşlar video konseptimiz e, iki yüz elli V L ile bir set challenge yapalım dedik. Yani şu anlık bu kadar. E, iki yüz elli V L ile arkadaşlar gideceğiz. Kendimizde olan olmayan hemen. Olu varsa bir daha alacağız gibi düşünebilirsiniz. E, gidip bir set yapacağız güzel arkadaşlar. E, Osman'ın yaptığı seti görmeyeceksiniz. Zaten ben... Tamam evet. Osman'a güvenmeyin. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi e, devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar beni izleyeceksiniz, Osman'ı göremeyeceksiniz. Neler yaptığını, neler ele gittiğini, ama beni göreceksiniz. Osman'ı boş verin zaten. Hadi videoya geçelim.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, And on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.